Siz kimsiniz lan? Kimsiniz kim?
Ha?
Kimsin? Gel hadi, çıkartabiliyorsan çıkart buradan. Gel hadi.
Vilayette yapıyorum lan sen.
Hadi evden çıkartabiliyorsan çıkart.
Ben yolunu çıkacak buradan. Ben yolunu çıkacak şerefsiz.
Hadi evden çıkartabiliyorsan.
Sen kimsin ulan?
Ben devletim lan.
Kimsin lan verdim?
Devletim ben. Devletim ben.
Verdim. Ben vergi veriyorum, kira veriyorum.
Devletim.
Sen kimsin lan?
Ne başlarım senin vergine de.
Benim ben kendi kendime yaptım.
Hadi çıkartabiliyorsan çıkart. Hadi bakalım.
Ulan ben ne tutacağım ulan, onu çıkacak ulan.
Bak adam.
Ben onu seviyorum. Ben 70 yaşıma geldim daha.
Sus. Sus.
Başkalar görmedim.
Sus.
Ölün çıkacak ulan, ölün.
Çeneni kapat. Senin ölün çıkacak.
Ağır kedilerin şeyi var bak. O nereye çekiyor lan?
Senin ölün çıkacak.
Ağır kedilerin şeyi var bak.
Senin ölün çıkacak. Adamın...
İn aşağı in. İstediğin yere biraz çağır topla.
Git.
Onu in aşağı buradan. El basmış olup çoluk çocuk var, in aşağı. Tuvaleti verdiler ben sana 7 tane babalık yaptım.
Bak küfür ediyorsun. Bir de küfür ediyorsun.
Mahkeme başlayacak bilmem ne.
Bir de küfür ediyorsun değil mi? Ha, bir de küfür et, küfür et, küfür et, küfür et, et et küfür.
Gel in aşağı, in aşağı gel.
Ben polisle seni aldırmaya giderim.
Kimsin sen benim lütfen lan?
Gel, gel saldır.
Sen kimsin lan?
Gel saldır.
Sen kimsin? Şeref yok şeref.
Ben sana yapmasını çok iyi biliyorum.
Münafıksın, ikiniz de münafık.
Sen adalet yok mu zannediyorsun bu bina şeyde, Türkiye'de?
Aşağı in aşağı.
Adalet yok mu?
Nereye çekiyorsun lan?
Aşağıya gelsem ne olacak?
Aşağı in aşağı.
Aşağıya gelsem ne olacak? Kaç git ya.
Mantoların Allah belanı versin.
Kaç git. Kaç git.
Adamın tansiyonu var.
Siz hep böyle pısırık insanlar mı geliyor zannediyorsunuz?
Aşağı in aşağı aşağı.
Pısırık insanlar mı gelecek karşınıza?
Aşağı in aşağı.
İnsan ne yapacak?
Aşağı in.
İnsan ne yapacak?
Aşağı in aşağı boynunu çakın koparıcı.
İnsan ne yapacak? İnsan ne yapacak?
Geç istediğin yere gidecek aşağı gel.
İnsan gibi ol. İnsan gibi ol.
Buraya ne çakın yumruk koyacağım ya.
Sizin gibi insanlara ne telefon açılır ne kapı açılır. Ha, göreceğim ben. Aha bak kayıtları da var. Kayıtları da var. Ben sana göstereceğim poliste. Akşamleyin bak adaletin ne olduğunu bilmiyorsun sen.
Orası çocuğu aşağı in.
Sen daha adaleti gör.
Dün gündüz vakti kapımda yumruklamalar vesaireler oldu ev sahibim tarafından. Sürekli yukarıdan zaten küfürler, daireme doğru hakaretler bulunuyordu. Sebebi de şu: 1400 TL'lik ev kiramı 5000 TL yapmak istedi ev sahibi. Ben bunu ödeyemeyeceğimi beyan ettim. Birkaç kere telefonla konuşmamıza istinaden ödeyemeyeceğimi söyledim. Ve 3000 lira olarak ben bu ay kirasını yatırdım. Yatırdıktan sonra muhtemelen kira tutarını banka hesabında gördükten sonra kapıma dayandı. Eşimin ve çocuklarımın gözleri önünde bana saldırdı. Hatta parmağım da şu an darp raporunu aldım. İncinme var. Bu şekilde saldırışlar, küfürler, hakaretler, haneye tecavüz, yani her türlü suçu işleme durumunda ev sahibim. Yani 1400 liralık Kirayı ben 3000 lira yaparak yaklaşık %110 gibi bir artış yaptım. Yani devletin vermiş olduğu %25'in üzerinde bir artış yapmama rağmen bu şekilde bir karşılık alıyoruz biz kiracılar olarak. Yaklaşık 7 yıldır burada oturuyorum. Yani bu seneye kadar bir problem yaşamadık ama bu sene yaklaşık 5 aydır sistematik olarak sürekli bir taciz halindeyiz. Dün karakola gittim, bugün adliyeye gittim. Savcılığa suç duyurusunda bulundum. Darp raporumu da aldım zaten. Hukuki süreç başladı. Yani şu an evimizde huzurlu bir şekilde oturamıyoruz ne yazık ki.